Vur. Uf. Uf. Nereye? Ne oldu? Ne oldu? Düştün mü? Uf, öpeyim mi? Ha, öpeyim geçsin. Oh, kalk hadi kalk, iyisin. Dur şimdi ben düşeceğim. At. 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 Aa!
Ay baba.
Aa!
Babayı öp, babayı öp geçsin hadi. Ya bana, <laughs> bana da vuruyor Emre. Babayı öp. Öpmezsen oynamaz ama babayı öp geçsin hadi.
Uf.
Öp.
Uf. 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 Tamam. Öp bir de. Öp. Oh. Tamam, iyileştim. Hadi.
Emre de bana, Emre bana vurdu. <laughs>
Vur.
Babayı öp dedim yerde bana vurdu.
Vur.
Ay.
Gol. Vallahi gol attı annesi.
Git babayı gol at. Yahu git. <laughs>
Aha. Evet. Vur bakayım.